Arkadaşlar bugün sizinle beraber kozalak pekmezi, kozalak reçeli de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çok şekerli değil arkadaşlar. Her zaman reçel yapıyordum. Buna az şeker koydum. Bunu pekmez olarak yaptım arkadaşlar bu şekilde. Kozalağımın tohumlarıyla yaptım. Bir de pürçüklerine beraber kaynattım arkadaşlar. Sakızını çıkması için. Pürçüklerin ağaçlarındaki sakızları da çıktı. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Bu boğaz enfeksiyonlarına, astıma çok iyi geliyor arkadaşlar. Aç karnına her gün akşam sabah aç karnına bir kaşık bu kadar yiyebilirsiniz günlük arkadaşlar. İsterseniz kahvaltılığınızda da yiyebilirsiniz. Bu şekilde yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Biraz bunu koyutursan reçel oluyor arkadaşlar. Bu şurup olarak yaptım ben, pekmez olarak yani. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Ben 2 senedir yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Emine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu şekilde çam pürçükleriyle bakın arkadaşlar kozalaklarını kaynatıyorum. Bakın arkadaşlar uçlarında kozalakların, bunların içinde tohumları var arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kaynatıyorum ki bir faydası olsun içtiğiniz zaman. İyice kaynasın arkadaşlar bu şekilde. Şeker atacağım. Öksürüğe, astıma çok iyi geliyor arkadaşlar. Kendim kullanıyorum ben. Siz de bu şekilde yapıp kullanmanız için size göstermek amaçlı bu videoyu çektim. Öbür videolarımda da kozalak vardı arkadaşlar. Bunda da tohumlar var. Bu şekilde tohumlarıyla çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, kozalak tohumu kaynatıyorum. Bunları öksürüğe çok iyi geliyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın çamların kozalakları küçük küçük, daha yeni bitenler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları kaynatacağım arkadaşlar. Pürçükleriyle beraber kaynatıyorum. Önce iyice güzel gelen yıkayın birkaç sefer. Ondan sonra kaynatın arkadaşlar. Yıkamadan kaynatmayın. Bu şekilde kaynatıyorum. Bunları da şeylere koyacağım arkadaşlar. Reçellerimin içine koyacağım birkaç tanesini, tohumunu.
Şurubunu. İsteyen fazla şeker de koyabilir, isteyen koymayabilir arkadaşlar. Siz kendi ağzınızın tadına göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Böylece içebilirsiniz. Bu şekilde de içebilirsiniz arkadaşlar. Hiç şeker koymadan da isteyen içebilir. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde süzüyorum. Yapmayacağım arkadaşlar. Tatlı isteyen, çok tatlı yapmak isteyen reçel gibi ayarlayabilirsiniz şekerini. Bu şekilde yaptım. Limon attım arkadaşlar bu şekilde. Bu kaşıkla arkadaşlar 6 kaşık şeker koyuyorum. Yemek kaşığıyla 6 şeker koydum. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kozalak reçeli de kozalak şurubu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Şekerini çok koyarsanız reçel olur. Eğer az koyarsanız şurup olur arkadaşlar. Bunu hiç şekersizini de yapabilirsiniz istiyorsanız. Eğer birazcık tatlı olsun çocuklar yiyebilsin diyorsanız tatlısını da yapabilirsiniz. Bu çok güzel, şifalı arkadaşlar. Ben bunu kaç sefer reçelini yaptım. Bu da reçel, hem reçel hem de pekmez şeklinde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Köpürdü. Bunun kıvamı oldu. Bunu kavanozuma boşaltıyorum arkadaşlar. Bakın burada kapağında damlasını koydum arkadaşlar. Olmuş. Evet arkadaşlar, bu Karabük eski pazar usulü kozalak pekmezi reçel de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, azar azar yapıyorum böyle. Ne kadar bulabilirsem kozalak. Çünkü İstanbul'da pek bulunmuyor. Karabük'te olsam şimdi alır toplar yaparım ama İstanbul'da fazla bulunmadığı için elime fırsat geçti mi kozalağımı bulabildiğim zaman böyle azar azar yapıyorum. Bir kavanoz, iki kavanoz ne çıkarsa bittikçe yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber kozalak tohumlarından bu şekilde pekmez, reçel de diyebilirsiniz arkadaşlar. Yaptım. Çok güzel oluyor. Denemenizi de tavsiye ederim. Yani pişman olmazsınız. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Bu şekilde siz de evinizde yapın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber kozalak reçeli yaptım. Kozalak pekmezi. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.